Harbi çirkin çıkıyor.
Yalnız çok <laughs>
Değil mi? Niye öyle?
çok akşam yani. Telefonun kamerasının akşama şeyi yok.
O zaman akşamları ben çirkin mi oluyorum?
Hayır, telefonumun kamerası akşama karşı dayanıksız.
Tamam peki. Uykum var.
Arkadaşlar, bu vlog. <laughs> Mordoğan'a giriş vlogu. Yarın erken saatlerde Mordoğan'dayız. Bu kız gene esniyor. Her videomda esniyorsun.
Uykum var.
Evet arkadaşlar, Mordoğan'a tatil için erken gidiliyor.
Biz tatile gidiyoruz, söyledik mi? Aa, tatilde vlog çeksen mi?
Mordoğan'a. Evet ama hayır, başka <laughs> sorunlarım var neyse.
Ama düzeltin. Bir şey olmaz. Ben anladım. Sorunun temelinden çözeceğiz inşallah.
Öyle arkadaşlar yani. Şu anda Mordoğan'a gidiliyor. Mordoğan'da gene bir sürü vloglar çekeceğim gene. Ve falan takıldığımızda yüksek ihtimalle Gülce'nin yanına gideriz. Abla nereye bakıyorsun?
Ya çok ben çirkinim ya.
Aşkım gerçekten seninle alakası yok.
Ya beni çekme. Aa, 100 kilo gibiydim az önce, fark ettin mi?
Demek ki kamera açısı diyorum yükselt aç aç. Şu an gayet normal gözüküyorsun.
Çok çirkinim, bunları koyma, git başıma.
Öyle arkadaşlar.
Harbi kız ölüyor mu lan acaba ben?
<laughs>
Bir uyku bastırdı. Gülme kız, çok kötüyüm.
Her zamanki hali. Sen düne dair herhangi bir şey hatırlıyor musun?
Ya hatırlıyorum biraz ama unuttuğum yerler de var. Dün biraz kötü bir gece geçirdim. Çok bekledim. Kusacağım çok geldi. Çok kusarım kendi.
Biraz mı?
Kusacağım mı? Ha.
Hayır. Zor gece. Hayatımda bu şekilde canımı okumadı. <laughs> Çok kötü canımı okudu gerçekten. Ama olsun. Artık şu anda gayet iyiyiz. Kamerada bir şey demek ister misin tatille ilgili falan?
Çok eğleniyoruz. Ve eğlenmeye de devam edeceğiz. Her zaman. Çünkü Hills'te eğlence asla bitmez.
<laughs> Şey gibi olmadı mı bu? Leyla ile Mecnun'dakilerin söyleme tarzı gibi. <laughs> Çok eğleneceğiz ama asla eğlenmiyor.
Çok eğleniyorum.
Hay Allah. Neyse arkadaşlar, otobüste, yolda, Mordoğan'da her yerde görüşmek üzere. Çek mi çekmeyeyim?
Beni rahatsız etmeden istediğini yapabilirsin.
Hadi hoşçakalın. Gene görüşürüz.
Otobüsteyiz, gideceğiz. Değil mi? Göstermiyor.